Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, kıymetli dinleyiciler ve basın emekçilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçen ay bahse konu sıfır ada yüz kırk iki parselle ilgili bir önerge verdik. Verdiğimiz soru önergesindeki soruların esasen cevaplarını da biliyorduk. Önergemiz siyasi bir önergeydi ama bunun siyasetini yapmadık. Amacımız Esenkent mahallemizin kamusal anlamda gerçek ihtiyaçların ne olduğunu öne çıkarmak ve parselle ilgili bugün içinde bulunduğumuz durumu öngörüp Ümraniye Belediye'miz yönetimini de bir kere daha düşünmeye yöneltmekti. Siyaset yapmadık çünkü Esenkent mahallemizin gereksinimleri gerçekten siyaset, siyaset üstü bir tavırla ele alınsın, karşılansın istedik. Önergemizde ne demiştik? Yaklaşık yirmi bin beş yüz nüfuslu Esenkent mahallemizde Teletaş İlkokulu ve TOKİ Esenkent Ortaokulu bulunmaktadır. Esenkent mahallemizde devlet lisesi bulunmamaktadır. Bölgenin lise ihtiyacı aciliyet arz etmektedir demişiz. Esenkent mahallemizin durumunu anlatıp devlet lisesi ihtiyacının önemini vurgulamışız. Bu parselde kısaca ne yapıldığını da anlatalım arkadaşlar. Böylece hem Esenkent hem Ümraniyeli vatandaşlarımız bilgi sahibi olsun. Özellikle Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi arkadaşlarım lütfen can kulağıyla dinlemenizi rica ediyorum. Esenkent mahallemiz yüz kırk iki parselin Temmuz iki bin on yedide İstanbul Büyükşehir Meclisi'nde hem bir bölü bin uygulama imar hem de bir bölü beş bin Nazım İmar Plan tadilatları aynı anda gerçekleştirilmiş. Buranın geçerli bir bölü bin uygulama imar planı üzerinde herhangi bir fonksiyon belirtilmemiş. bir bölü beş bin Nazım İmar Planı'na atıf yapıyor ve plan tadilatı yapılan bir bölü beş bin Nazım İmar Planı temel alınarak uygulama yapılabilir deniyor. Şöyle de gösterelim. Bu geçerli bir bölü bin imar planı. bir bölü beş bin Nazım İmar Planı'nda da burası belediye hizmet alanı. Fakat plan tadilatı yapılırken bu parsel için plan notlarına belediye hizmet alanında özel eğitim tesisleri ve özel yurt yapılabilir ibaresi eklenmiş. Şunu da gösterelim. Bu da geçerli bir bölü beş bin Nazım İmar Planı. Plan notu iki. Cumhuriyet Halk Partisi ve altını çiziyorum Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhalefetine rağmen bu plan tadilatı AK Parti'nin çoğunluk oylarıyla İstanbul Büyükşehir Meclisi'nde kabul edilmiş. Yani Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi arkadaşlarım, birazdan özel eğitim tesisleri ve özel yurt yapılabilmesi amacıyla satışını oylayacağımız bu parselin iki bin on yedi yılında belediye hizmet alanı olarak hizmet vermesi, özel eğitim tesisleri ve özel yurt yapılamaması için irade beyanında bulunmuşsunuz. Kamuoyunun bilgisine ve takdirine sunuyorum.
Esenkent mahallemiz sosyoekonomik olarak Ümraniye'miz ortalamalarının altında, sosyal donatı alanları açısından da eksiklik gösteren mahallelerimizden biri. Mahallemizin kreşe ihtiyacı var, sosyal tesislere ihtiyacı var ve en önemlisi önergemizde de belirttiğimiz üzere devlet okullarına ihtiyacı var. Arkadaşlar, istirham ediyoruz. Ya burayı belediye hizmet alanı imar lejantına göre kullanalım ya da hep beraber burayı devlet okulu yapılabilir hale getirelim. İmar operasyonları suretiyle belediyemizin mülklerini özel kurum ve veya şahıslara satmak yerine kamu yararını gözetelim. Esenkent mahallemizdeki yurttaşlarımızın ve özellikle bunca devlet okulu ve sosyal tesis eksikliği dahilinde lütfen gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğini düşünelim. Teşekkür ediyorum.
Evet.